Doğrultusunda bu yıl kırk altıncısı kutlanmakta olan programımızı teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür eder.
Öbürünü de alalım. Tamam, alalım alalım. Öbürünü de diğer tarafa. Bu böyle kalsın. Diğerini de alalım. Emre.
Kısaca insanların dinlenmek, gezmek, görmek, tanımak, keşfetmek gibi farklı amaçlarla gerçekleştirdikleri nitelikli ve planlı seyahat faaliyetleri olarak ifade edebiliriz. Barış, güven duygusunun yerleşmesini, mimari, sanat, edebiyat gibi pek çok alanda etkileşimi sağladığını da unutmamalıyız. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağanı olan bu cennet vatan, tarihin her döneminde bir çekim merkezi olmuştur. Üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemiz, kültürel zenginliği, eşsiz ekosistemi ve diğer tüm güzellikleriyle turizm alanında büyük bir potansiyele sahiptir. Trakya bölgesi, Asya ve Avrupa arasında bir köprü özelliği taşımasının yanında bereketli toprakları, kültürel zenginliği, ulaşım kolaylığı ve özgün ekosistemi ile turizm yaklaşımları, farklı turizm yaklaşımlarına da hitap edebilecek bir niteliğe sahiptir. Eşsiz coğrafi güzellikleri ve sahip olduğu kültür envanteriyle Kırklareli'miz bölgemizin turizm alanında bir çekim merkezi olma konumuna doğru ilerlemektedir.